Genelde e-ticaret siteleri beyaz fonda fotoğraf istediği için böyle bir çözümümüz var. Şöyle bir cansız mankenimiz var. Kendisi beyaz olduğu için de ayırması çok kolay oluyor Photoshop'ta. Usta geldi. Alçıyla böyle bir olay verip. Kullandığımız fotoğraf makinesi Canon EOS 600D. Şöyle bir softbox aldık önüne sadece. 120 santim genişliğinde bu. Biz bilgisayarımıza bağlı ara programla şöyle göstereyim. EOS Utility diye. Buradan çektiğimiz fotoğraf şöyle göstereyim. Direkt bilgisayara geliyor.
Arkadaşlar merhaba. Bugün size biraz fotoğraf stüdyomuzdan bahsedeceğim. Hangi ekipmanları kullanıyoruz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar böyle bir masamız var. Biz kendimiz yaptırdık. Siz de yaptırabilirsiniz. Hazırları da var. Hazır da kullanabilirsiniz. Bunun böyle olmasının nedeni alta ışık koyuyoruz. Alttan ışık veriyoruz ürüne. Ürüne ışık verdiğimizde ürün tamamen beyaz fonda çıkıyor ve ayırması ya da retouch yapacaksanız retouch çok kolay oluyor. Genelde e-ticaret siteleri beyaz fonda fotoğraf istediği için böyle bir çözümümüz var. Şöyle yandan da göstereyim. Bu üzerinde biz işte bebek kıyafeti çektiğimiz için bebek kıyafetlerinde bunun üzerinde çektiğimizde dediğim gibi ayırması çok kolay oluyor. Ya da çok bir işlem yapmadan direkt sitede paylaşabiliyoruz. Şöyle bir cansız mankenimiz var. Kendisi beyaz olduğu için yine ayırması çok kolay oluyor Photoshop'ta. Ve burası bizim sonsuz duvarımız. Şöyle göstereyim. Bunu da biz kendimiz yaptırdık. İki tane usta geldi. Alçıyla böyle bir oval verip hallettik. Çekimlerimizi burada yapıyoruz. Genelde mankenli çekimleri böyle yapıyoruz. Çocuk mankenler geliyor. Videonun arasına koyabiliriz o çekimlerden. Arkadaşlar şöyle üçlü bir ışık setimiz var. Biz bunu kullanıyoruz. Yeterli de oluyor aslında. Ama işte bu ekipmanların ucu çok açık. Yani bu seti 2000 liraya verip alabilirsiniz. Ama 20.000 lira verip yine bir üçlü set de alabilirsiniz. Şimdilik bu bizim işimizi görüyor burada. O yüzden şu an müdahale etmedik o konuya. Kullandığımız fotoğraf makinesi Canon'un EOS 600'de. Şöyle. Üzerinde 17, 55, 50 lens var. Bu da iş görüyor. Piyasadan ikinci el bulup alabilirsiniz. Arkadaşlar görüldüğü üzere şu an sonsuz duvarımızın önünde duruyor o bebek arabası. Şu an ışık biraz yetersiz ama flaşlar çaktığında fotoğraf çekerken tamamen havada gibi kalıyor ve dediğim gibi fotoğrafı çektikten sonra işte fotoğrafın etaçıydı, dekupesiydi falan uğraşmadan direkt yayına hazır bir şekilde alıyorsunuz fotoğrafı. Gerçekten çok işe yarıyor, çok kolaylaştırıyor, hızlandırıyor işi. İmkanınız varsa böyle bir alan oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Sadece bebek arabasıydı vesaire değil, dediğim gibi cansız manken ya da canlı mankeni de çektiğinizde işi çok hızlandıran bir ortam oluyor. Dediğim gibi yani bu ekipmanların ucu çok açık. Muhakkak bakar araştırırsınız. Yani 2000 liraya da var, 22.000 liraya da var, 52.000 liraya da var. O tamamen sizin ihtiyacınızla alakalı. Şöyle bir softbox aldık önüne sadece. 120 santim genişliğinde bu. Çok soft bir ışık veriyor arkadaşlar. Böyle bir şey kullanabilirsiniz. Gerçekten güneş gibi. Arkadaşlar durum budur. Şu an çekime hazır bir haldeyiz. Makinamız bilgisayarımıza bağlı bir ara programla. Şöyle göstereyim, EOS Utility diye. Buradan çektiğimiz fotoğraf şöyle göstereceğim. Direkt bilgisayara geliyor.
Herkesin derdi aynı.
Herkesin derdi kendine. Bu dönemde.
İnternet sitemize yüklenmeye hazır formda geldi, gördünüz. Yani çok fazla bir şey yapmaya gerek kalmıyor üzerinde. O yüzden böyle bir sistem, böyle bir alan oluşturursanız kendinize işlerinizi çok hızlı bir şekilde halledebilirsiniz fotoğraf tarafında. Gerçekten tertemiz bir iş çıkıyor. Gördüğünüz üzere stüdyomuz böyle. Biraz yüzeysel bahsettim biliyorum. Ama işte yapacağınız iş bu. Yani önce kendinize böyle bir alan oluşturmanız gerekiyor işlerinizi hızlandırmak adına. Çektiğim fotoğrafı da gördünüz. Yani direkt çekince internet sitesine yüklemeye hazır geliyor. Böyle bir ışık setiyle, böyle bir alanla. Büyük tavsiyem budur. Hani ekipmanı 3-5 bin liraya halledersiniz. Aman aman cihazlar almanıza gerek yok başlangıçta. Tabii ihtiyaç doğrultusunda geliştirebilirsiniz sonrasında. Ama bu ekipman gayet yeterli. Fotoğrafları da paylaşırız videonun altında, üstünde, yerlerinde. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın.